Bugün, insanlık tarihinin en büyük içsel keşif seferine çıkacağız. Hepimiz devasa bir evrende yaşadığımızı sanıyoruz. Galaksiler, kara delikler, milyarlarca yıldız. Ama ya size tüm bu dış evrenin, sizin göğüs kafesinizin içindeki o küçük et parçasının, yani kalbin yanında bir toz zerresi kadar kaldığını söylesem?
Nakşibendi büyükleri, yani o sessizliğin sultanları, yüzyıllardır bir haritadan bahsederler. Bu harita ne bir defineyi ne de yeni bir kıtayı gösterir. Bu harita, insanın hiçlikten başlayıp mutlak hakikate nasıl ulaştığının haritasıdır. Şah-ı Nakşibend'in neden sessizliği seçtiğini, İmam Rabbani'nin zindanlarda hangi sırları keşfettiğini merak ediyor musunuz? Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü yirmi birinci yüzyılın gürültüsünden çıkıp zamanın durduğu o manevi mertebelere, ruhun yedi katmanına iniş yapıyoruz.
Yolculuğun başladığı yer, aslında hepimizin içinde bulunduğu o karmaşa, nefsi emmare. Tasavvuf kaynaklarında bu mertebe karanlıklar diyarı olarak geçer. İmam-ı Rabbani Hazretleri, Mektubat-ı Şerifesinde bu hali şöyle tarif eder. Nefis, yaratılışı gereği Rabbine düşmandır. Buradaki gizem şudur. İnsan neden kendine zarar veren şeyleri sever? Neden hırslarımızın, öfkemizin ve kibrimizin kölesi oluruz? Nakşibendi büyüklerinden Hace Ubeydullah Ahrar Hazretleri bu mertebeyi bir hapishaneye benzetir. İzleyici kardeşim, hiç fark ettin mi? Ne kadar çok şeye sahip olursan ol, içindeki o bitmek bilmeyen daha fazlası isteği neden susmuyor? Çünkü emmare nefis, tuzlu su içen birine benzer. İçtikçe susar, sustukça içer. Ama yol burada bitmiyor. İlk büyük kırılma, insanın kendine ben ne yapıyorum dediği an başlar. İşte o an, ikinci kapının anahtarı elinize geçer, nefs-i levvame. Artık uykudan uyanma vaktidir. Şimdi videonun en teknik ve en gizemli kısmına giriyoruz. Nakşibendi yolunun dünyadaki diğer tüm manevi ekollerden ayrıldığı o eşsiz sistem, letaifler. Birçoğunuz Uzak Doğu felsefesindeki çakra kavramını duymuşsunuzdur. Ancak İmam Rabbani'nin sistemleştirdiği letaifler, bunun çok daha ötesinde kozmik bir hiyerarşiye dayanır. İmam Rabbani, insan vücudunda alemi emirden, emir aleminden gelen beş ana merkez olduğunu söyler. Bunlar sadece manevi noktalar değil, ruhun penceresidir, kalp.
Göğsün solunda sarı bir nurun merkezidir. İlahi aşkın ilk ateşlendiği yerdir, ruh. Göğsün sağında kırmızı bir tecelli noktasıdır, sır. Kalbin üzerinde beyaz bir ışık gibidir, hafi. Ruhun üzerinde siyah bir nurla temsil edilir, ahfa. Göğsün tam ortasında yeşil nurun ve en derin sırların mekanıdır. Nakşibendi büyükleri der ki, bu merkezler bir kez uyandı mı, insan artık dünyayı sadece gözleriyle görmez, kalbiyle duyar, sırrıyla sezer. Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahauddin Hazretlerinin sessiz zikri, zikri hafi, tercih etmesinin sebebi buydu. Ses dışarı çıkarsa dağılır ama içeri akarsa bu beş merkezi patlatırcasına uyandırır. Peki, senin kalbin şu an sadece kan mı pompalıyor yoksa kainatın ritmiyle mi atıyor? Peki, bu mertebelere ulaşmak için bir süper kahraman mı olmak lazım? Hayır. Bu yolun kurucusu, Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin hayatına bakalım. O, bu mertebelere nasıl ulaştı? Gerçek kaynaklarda, Enisü't Talibin anlatılır ki, o, devasa bir veli olmadan önce tam yedi yıl boyunca sokaktaki yaralı hayvanlara baktı, insanların geçtiği yolları temizledi. Neden? Çünkü manevi mertebede yükselmenin tek yolu, halkın gözünde hiç olmaktır. Onun bir sözü vardır ki, bugün modern psikolojinin çözemediği ego sorununu tek cümlede özetler. Bizim yolumuzda varlık yoktur. Her ne varsa yokluktadır. Yani bardağı doldurmak için önce boşaltman gerekir. İçin kibirle, ben biliyorum duygusuyla doluysa, ilahi nura yer kalmaz. İzleyici, dürüst olalım. Bugün hangimiz birinin ayakkabısını çevirecek kadar mütevazı olabiliyoruz? İşte mertebe, o tevazuda saklıdır. Videonun zirve noktasına geliyoruz. Hindistan'ın karanlık bir döneminde bir zindandan tüm dünyaya yayılan o devasa eser, Mektubat-ı Rabbani. İmam Rabbani, manevi mertebeleri anlatırken seyri ilallah, Allah'a yolculuk ve seyri fillah, Allah'ta yolculuk kavramlarını anlatır. Burası çok kritik. Birçok insan tasavvufu dünyadan kopmak sanır. Oysa İmam Rabbani der ki, en yüksek mertebe fena, yokluk makamına ulaştıktan sonra halkın arasına onların dertlerini derman olmak için geri dönmektir. Buna bekabillah denir.
Yani sen göklerde gezerken ayağın yerdeki çamura basacak. Gönlün Mevla ile olacak ama elin yetimin başını okşayacak. Bu, Nakşibendi büyüklerinin en büyük sırrıdır. Onlar sarayda derviş, çarşıda veli olmayı başarmışlardır. Kaynaklar, B K Z Reşahat, bu zatların hem devlet yönettiklerini hem de aynı anda kalplerinin bir an bile Allah'tan gafil olmadığını yazar. Bu nasıl bir odaklanmadır? Bu nasıl bir mertebedir? Şimdi gerçeklerle yüzleşelim. Biz ne Hindistan'daki bir zindandayız, ne de Buhara'nın tozlu yollarında. Biz metrolarda, ofislerde, ekran başındayız. Peki biz hangi mertebedeyiz? Nakşibendi büyüklerinden Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin bize bıraktığı en büyük miras, vukufi kalbidir. Yani kalbine göz kulak olmak. Kalabalık bir caddede yürürken bile iç dünyanda bir sessizlik adası oluşturabilir misin? Telefonuna gelen bir bildirim seni sinirlendirdiğinde, o an levvame nefsinin neresindesin? Büyükler der ki, yolculuk bitmez, sadece şekil değiştirir. Bugünün dervişi, sosyal medyada nefsini sergilemeyen, gıybetten kaçan ve vaktini hiç uğruna harcamayandır. Gerçek kaynaklarda geçen o muazzam mertebelere giden yol, aslında bugün senin sabrettiğin o küçük olaydan geçiyor. On dakikadır bir yolculuktayız. Nefsin karanlığından başladık, kalbin nurlarına, ruhun derinliklerine ve insanı kamilin o muazzam dengesine kadar geldik. Nakşibendi yolu bize şunu söylüyor. Sen, göründüğünden çok daha fazlasısın. Gözlerini kapat ve düşün, şu an hangi mertebenin kapısındasın? Şikayet mi ediyorsun, yoksa razı mısın? Bu video bir son değil, bir başlangıç olsun. Eğer bu derinlik sana ağır gelmediyse, kalbinin sesini dinlemeye başla. Çünkü Şah-ı Nakşibend'in dediği gibi, aradığın şey senin ona baktığın yerdedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu yolculukta sizinle beraber olmak benim için bir şerefti. Eğer bu tarz içsel keşif videolarının devamını isterseniz, hangi mertebeyi daha detaylı incelememizi istediğinizi yorumlara yazın. Unutmayın, kalp uyanırsa dünya değişir. Bugün insanlık tarihinin en büyük içsel keşif seferine çıkacağız. Hepimiz devasa bir evrende yaşadığımızı sanıyoruz. Galaksiler, kara delikler, milyarlarca yıldız. Ama ya size, tüm bu dış evrenin, sizin göğüs kafesinizin içindeki o küçük et parçasının, yani kalbin yanında bir toz zerresi kadar kaldığını söylesem?